C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu geçen pazar günü Şişli Belediyesi'ndeki programdan sonra makam katına çıkmak isterken tam on dakika asansörde mahsur kaldı. İzleri geçmişe dayanan parti içi skandal da o gün patlak verdi. C H P liderinin mahsur kaldığı o asansörün denetimini partiden ihraç edilen Bolu Belediye Başkanı'nın Tanju Özcan'ın yolsuzlukla suçladığı bir firma yapmıştı. Her şey böyle başladı. Hatta hatırlayın, Tanju Özcan o firmanın C H P'li Tuncay Özkan ve Engin Özkoç tarafından kendine dikte edildiğini, firmayla çalışmaya zorlandığını söylemişti. beş ay önce yapılan kontrolden kusursuz olarak geçen asansörün bozulması Özcan'ın iddialarını ve C H P'li belediyelerdeki usulsüzlüğü gösteriyor.
Dedim ki ben o firmaya vermek istemiyorum. Kötü kokular geliyor dedim burnuma. Sayın Genel Başkan'a bunu sorar mısın?
Kemal Kılıçdaroğlu Şişli Belediyesi'ne gitmişti. Makam katına çıkmak için asansöre bindi ancak asansör birden durdu ve Kılıçdaroğlu'yla yanındakiler tam on dakika asansörde mahsur kaldı. Büyük skandal da bu şekilde ortaya çıktı.
Sayın Engin Özkoç beni bir gün aradı. Genel Başkan'ın bilgisi dahilinde arıyorum dedi. Asansörleri kontrolü işini falanca firmaya verir misin? Sonra Sayın Genel Başkan'a ulaşmaya çalıştım.
Kılıçdaroğlu'nun mahsur kaldığı asansörü Tanju Özcan'ın bahsettiği bu firma denetliyordu. Yani parasını alıyordu ama denetimi ne derece sağlıklı yapıyordu orası bilinmiyor.
Engin Özkoç, Tuncay Özkan, bir de İstanbul'un bir eski il başkanı vardı. İsmi aklıma gelmedi. Bunların cebine inecek para. Böyle bir şey var mı?
Firmanın mavi renkli etiketi asansöre iliştirilmişti. Etikete göre asansörde yapılan son kontrol yirmi üç Şubat iki bin yirmi üçe ait. Bir sonraki kontrol tarihi ise yirmi üç Şubat iki bin yirmi dörttü. Yani denetleneli daha beş ay olmuştu. Asansörleri nasıl kontrol ettiği tartışma konusu olan firmanın Şişli Belediyesi ile birlikte tam otuz beş C H P'li belediye ile daha sözleşmesi var.
Siz de tanık oldunuz mu benzer şeylere?
E, oldum tabii ki.
Aynı iddianın arkasında mısınız? Yine
Tanju Özcan bizzat yaşamış bunu.
Hem Özcan'ın hem de İnce'nin dillendirdiği C H P'li belediyelerdeki asansör rantı, Tuncay Özkan ve Engin Özkoç'un firmanın logosunun bulunduğu çantalarla belediyeleri ziyaretleri sırasında da gündeme gelmişti.